Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna Bursa'dan devam ediyor efendim. Siz değerli izleyicilerimiz için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Şu an sizlere otomotiv sektöründe faaliyet gösteren bir isimden sesleniyoruz. Muhammed Beyazıt yanımızda. Hem kendisinin otomotiv sektöründe ne hangi alanlarda faaliyet gösterdiğini, ne faaliyetler gösterdiğinden hem de sosyal sorumluluk projelerinden bahsedeceğiz efendim. Buyurun izliyoruz. Muhammed Bey, öncelikle merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Merhaba, siz de hoş geldiniz. Bize böyle güzel bir programı sunduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Asıl bizler teşekkür ederiz sosyal sorumluluklar adına. Bunlardan tabii ki bahsedeceğim. Destekçisi olduğunuz bazı oluşumlar var. Bunlardan da bahsedeceğim ama ben öncelikle Muhammed Bey'i tanımak istiyorum. Muhammed Bey e, otomotiv sektörü deyince Bursa'da ismini ses getiriyor. Neden ses getiriyor? Bu ses e, tabii ki duyulacak ama e, tabii ki öncelikle otomotiv sektörüne ne zaman başladınız, nasıl başladınız? Önce biraz sizleri tanıyalım.
Evet. Ee, otomotiv sektörüne e, baba mesleği bu. Biz hemen hemen kırk senedir bu işin içine, içerisindeyiz. Yani araçları seviyoruz her şeyden önce. Ee, tabii müşteri memnuniyeti olsun, işçiliğimiz olsun, yaptığımız işler olsun. Biz bunlar hep ön planda tutarak, müşteri memnuniyetini ön planda tutarak, parayı hiçe sayarak daha doğrusu e, bu işlere kendimizi adadık. Ee, Yani e, şunu da şöyle söyleyeyim. Ee, biz çocukluktan belli bu işin içerisindeyiz.
Hobiyle mi başladı, böyle ilgi mi vardı?
Evet, evet. Hobiyle başladı ve e, araçları gerçekten çok seviyoruz. Ki e, bunu da zaten Bursa'ya yansıttık. Müşterilerimizin memnuniyeti olsun, gerek e, bizim yaptığımız işler olsun. Bursa'da ses getirmesi çok hoşumuza gitti mesela. Bu bizim e, yani müşterilerin memnuniyeti gerçekten bizim çok hoşumuza gitti.
Bizler de duyumlar doğrultusunda zaten sizlere ulaştık diyoruz efendim. Şunu sormak istiyorum ben. Şimdi e, biliyorsunuz ki otomotiv sektörü çok geniş bir sektör.
Evet.
Siz Muhammed Bey, otomotiv sektörünün tam olarak neresinde yer alıyorsunuz? Otomotive yönelik verdiğiniz hizmetler neler?
Evet. Otomotiv sektörünün e, kaporta boya mekanik bölümündeyiz. E, kaporta boyasını yapıyoruz araçların. Şahsi doğrultma işlemlerimiz var. Yani bir nevi e, fabrikasyon olmasa da fabrikasyona yönelik işler yapıyoruz. Yani ya kaportası olsun, boyası olsun, mekanik aksamları olsun bizim elimizden geçiyor. Bunu da böyle bir benimsedik kendimize. Seviyoruz da işimizi. Ekip arkadaşlarımızın çok büyük destekleri var bu konuda. E, böyle.
Ne mutlu sizlere efendim ama alım satım da yapıyorsunuz aynı zamanda.
Evet, alım satım da yapıyoruz.
Biraz da bunlardan bahsedelim.
Ee, valla şu an e,
Araç alırken neye dikkat ediyorsunuz, satarken neye dikkat ediyorsunuz?
araç alırken aracın özelliklerine çok dikkat ediyoruz. Yani tabii Kaportasındaki bu boyası, mekanik aksamı, hasarı ne durumda? Onlara dikkat ediyoruz. Satarken de bunu aynı şekilde şeffaf bir şekilde satacağımız insanlara yansıtıyoruz. Söylüyoruz yani aracımızda bu sıkıntı var, böyle hatası var, şöyle sıkıntısı var.
Sonradan sürprizle karşılaşmıyorlar en azından.
Hayır, hayır tabii.
Samimi bir şeffaf bir iş yapılıyor burada.
E, aynen öyle, aynen öyle. O şekilde devam ediyoruz. Yani bir de bu bu iş baba mesleği. Bizim babamızdan gelen bir meslek. E, biz de bunu devam ettirmek istiyoruz. E, ne mutlu bize ki e, böyle bir kitleye sahibiz. Şu an yirmi araç grubuna sponsoruz. E,
Ben de tam ona değinecektim. Aynı zamanda e, yaptığınız işin, mesleğinizin haricinde bir de bunu gönül işiyle birleştirmeniz var.
evet.
E, asıl önemli kısım bu aslında. Ben buna değinmek istiyorum. E, burada sektörün öncü gelen bir markanın e, tim kuruluşu var ve en büyük destekçilerinden birisiniz aynı zamanda. E, biraz e, bundan bahsetmek istiyorum. Sosyal sorumluluk alanında e, biraz faaliyetlerinizden bahsetmek istiyorum ki izleyicilerimize ve diğer sektördeki e, meslektaşlarınıza da buradan örnek olsun diyorum.
Burada e, araç gruplarının yöneticilerinin çok büyük emekleri var. Çok büyük destekleri var. Yani aslına bakarsanız bizim yaptığımız sadece onlara e, destek olmak. Büyük e, şeyler onların ellerinde. Yani projeler olsun, çalışmalar olsun gerçekten kendilerine adamışlar. Araçlardan hariç yani böyle e, engellilere olsun, e, yardıma muhtaç ailelere olsun, e, depremzedelere olsun, afat şeylerine olsun.
Depremzedeler, hastalar.
Gerçekten çok büyük emekleri var. Biz de bunlara elimizden geldiğince yani gücümüz neye yetiyorsa o şekilde destek olmaya çalışıyoruz. Allah razı olsun, hiçbiri de boşa gitmiyor. Kendileri gerçekten çok emek sahibi insanlar. Biz de onlara yardımcı olmak adına her şeyi yapıyoruz. Yapmaya da hazırız zaten.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle bize verdiğiniz bilgiler için. Peki şu an Bursa'dayız ama e, yıllardan beri de mesleğin içindesiniz. İleriye yönelik büyüme yolunda atacağınız adımlar nelerdir efendim?
Ee, biz şunu ilk planda e, hep düşündük ve gördük. E, müşteri memnuniyeti ve kaliteli işçilik. Yani kullanılan malzeme. Ben buradan meslektaşlarıma da sesleniyorum. E, yaptıkları iş her ne olursa olsun, e, işçilik ve kullanılan malzeme kaliteli olduğu sürece ve müşteri memnuniyetini kazandıkları sürece her zaman için yürürler. Ama yok, biz şu hataları yapıyoruz kendi insanımızca. E, para alalım da nasıl olursa olsun. E, biz kesinlikle bunu yapmıyoruz. Yani hata bizde de olsa, karşı tarafta müşteride de olsa yine hatayı biz kabul ediyoruz. Diyoruz ki hata bizdedir, sıkıntı yok. Neden? Bu memnuniyeti, bu güveni kazanabilmek için. Yani biz Bursa'da e, vermiş olduğumuz emeklerde de bunu hep ön plana koyduk. Hep bunu benimsedik. Yani istedik yani.
Hatamız varsa bilelim. Eleştiriye her zaman açıktık. Sağ olsun müşterilerimiz, destekçilerimiz de bize hep hatalarımızı söyledi. Biz de bunları düzelterek adım adım, adım adım çok şükür büyüdük. Hamdolsun.
Gerek mütevaziliğiniz, gerek misafirperverliğiniz, gerekse buradaki şeffaf ortamınız için biz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun diyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sizlerden de sağ olun efendim.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Gerek sosyal sorumluluk projeleri, gerekse işine verdiği e, önem, destek ve şeffaflıktan dolayı buradan Muhammed Bey'e, Muhammed Beyazıt'a gerçekten tekrar teşekkür ediyoruz. Selamlarımızı yolluyoruz. Yolculuğumuza da Bursa'da hız kesmeden devam ediyoruz. Bizden şimdilik ayrılmayın diyoruz.